Oğlum uçan hamam böceği mi olur lan?
Bir el sallayalım mı?
Hızlı, hızlı çek.
Bir el sallayalım mı? Bir el sallayalım mı? Evet, anlatır mısın bu kulaklığın hikayesini?
İşte koptu, sonra bir de takıyorum, tamam mı? Diyorum acaba niye ses gel ya çekme beni. Acaba niye, niye ses gelmiyor? Sonra çeviriyorum. Bir geliyor kesiliyor, tam şöyle. Bütün servis şöyle tutmaktan ellerim yamuldu, şöyle tutuyorum.
Ya yazık sana ya. Sana kulaklık alalım biz BİM'den.
Evet. Ben almaya gittim, yoktu, kalmamış. Herkes
Ben bizim BİM'e bakarım.
elli liraya kulaklık kalmamış.
Hayır, herkes akın ediyor yani bu kadar kaliteli şeylere.
Kucağıma oturanlar arkamdan konuşur olmuş.
Bak bak Adem'le Kuzey'i görüyor musun?
Görüyorum.
Karıncayı hapsetmiş, onu geri habitatına bırakıyor.
Üç kere demesi gerekiyordu. Bir kere dedi.
Neden ben de ilgi çekmek küsersek bu videoyu polise atarım.
Birbirini gösteren Spiderman'ler. İnsu sen de çek. Tam olsun.
Aa, onu çekelim mi?
Ben görünmüyorum.
Helal.
Arkadaşlar merhaba. Ee, bu kanalı takip etmeyin.
Günlerden ne?
Bu kanal e, bir dahaki videoları geçecekmiş, öyle diyor.
Günlerden çarşamba. Biz neden çıktık bugün? Fizikten çıktık. Hepsini Gürsü'den geçirdim bu arada.
Bugün fizikten mi çıktık? Evet.
Hepsini Gürsü'den geçirdim.
Sen Gürs'ten geçen videoları YouTube'dan paylaşma, tamam mı?
Oo ne ne?
Ne?
Hepsini Gürs'ten baktığında YouTube'dan paylaşmanı tavsiye etmiyorum. Milli Eğitim falan görebilir.
Niye? Aynen aynen. İçeri alıyorlar beni sonra.
Aslan Gün diye öğretiyor. Ay, çekme beni. Çek.
Inspire People'a kimi yazdın abi?
My sister.
Ya bir git Atatürk.
Sen kimi yazdın? Oy adam sapladı.
Ee, ben Atatürk'ü yazacaktım en Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde gezer.
Sabah o kadar zor kalktım ki. Yani sınav haftası zaten doğaldır ama dışarı çıktığım anda böyle kuş cıvıltıları falan gelmeye başladı. Gerçekten bir yaşam enerjim bir tık artmış olabilir. Biraz da Ajda Pekkan dinlersem tam olacak gibi hissediyorum. Ha biz bugün böylece girdik. Günlerden Perşembe. Sınavlar bitti.
Alvine'yi çeker misin?
Hayır.
Alvine bunu YouTube kanalına yükleyeceğiz. YouTube kanalı hashtag Aslıhan Gün.
Re- reklamda o beleş. Çok şükür elhamdülillah. Üstündeki tişörtü kim aldı abi?
Ben Turkish no.
Suri.
Ne <laughs> düştü? Kırıldı oğlum.
Beni buradan şutlayacaklar bir gün. Ben her yerden şutlanıyorum ya.
Oğlum kaç kaç.
Lütfen A K P olsun.
Siyah, siyasi görüşü var oğlum. Ama iç, ya içi altın.
Kanka aklıma bir şey geldi ama.
<laughs>
Külliye de vardır bundan.
İçinin altın olmasını beklemiyordum. Orası kalabalık, gel gel.
Kanka tabak var.
Kal kalabalık. Tam tabaklara bakacağız kanka, dur. Bak şunlar bak. Bunlar falan yine. O ne oğlum?
Oğlum fincana koltuk yapmışlar.
Fincanın oturağı var. <laughs> Şunu koy yerine, nereden aldım bunu?
Şuradan. Dokundurma beni böyle şeylere. Kıracağım, elim ayağım durmuyor benim.
Bak bunlar yine tamam iyi hani eh.
Bu mu lan?
Hani hani yine bir idare eder, anladın mı?
Yuh. Anladım ben seni. Acı çekiyorum ya.
Yürü yürü.
Ay şurayı çok seviyorum kanka, beni buraya
Nereye? Nereye oğlum nereye? Burası güzel kokuyor bu arada.
Bura benim, bura benim favori tamam mı? Çok seviyorum buradaki malları falan. Yalnız burayı değiştirmişler. Ha dur.
<laughs> Yani bunun yeri burası değildi.
Yok şey nerede? Ee, pense mi diyorlar he.
<laughs> Pense.
Bu salak bir de mühendis olmayı düşünüyor.
Sen mühendis mi olmayı düşünüyorsun lan?
Dur. Aa buradaymış lan. Çok seviyorum. Bu şey benim fetişimdir. Çok hoşuma gidiyor. Alacağım bir gün ama ne zaman? Oha beş yüz yetmiş beş lira lan.
yedi yüz otuza da var kanka.
Kanka keskiyor lütfen.
Abi pardon, pardon görmedim.
Yan keski.
<laughs> Bu kimse görmedi ama.
Kesiyor mu lan, dur bakayım.
Kanka, o, o, o onun için değil ama sen bilirsin yine de.
Kesiyorum su bir şey.
Muhtar yürüyüşü yapıyor. Dur dur dur. Heh, yürü. Benim babam da böyle yürüyor biliyor musun?
Şuna bak. Kaldırımdan gidiyor zaten, kaldırımda yer yok ki.
Oğlum yolun ortasından yürüyelim mi? Yolun ortasından <laughs> yürüyelim.
Gel lan.
Tamam, geç la buradan, kenardan yürürüz. Oğlum o kadar da yolun ortasından yürüme.
Araba gelmiyor kanka.
<laughs>
Aha tanıdım.
Kim lan?
İyi senden.
<laughs> Samimiyeti kesiyor. Ne haber ya?
Yok la, bu adamları seviyorum.
Ne haber ya? İyi senden.
Eyvallah kral.
E, eyvallah abi.
Tanıdık diye diye çekiyorsun bu arada ya.
Evet bu arada.
Tiplere bakın ya. <laughs> Bu ne? Allah'ını peygamberini seviyorsan.
Oğlum bunlar ne?
Bu ne?
Şeyi çevir.
Heh. Saçıma bak.
Oğlum sen asıl benim tipe bak.
İkimiz de malın önünde gideniz. Boş ver de.
Oğlum çevirme lan.
Oğlum elime ters kalıyor. Şunu denesene, sana alayım.
Hangisini?
Şunu.
Çevir. Tam benlik.
Tam senlik bak, mavisi pembesi aynı şey.
Burası niye bu kadar kalabalık?
Bu ne be? Ateş bastı, dön. Dön, ateş bastı.
Harbi çıkan ben bu kadar kalabalık olacağını beklemiyordum.
Neslihan Hoca'nın tişörtler kanka.
Ay harbiden bu arada ya.
Şaka mı bu arada, aynısı görünüyor mudur? Aynısı. Şunu bir aç Allah'ını seviyorsan.
Gerçekten. Bekle.
Nasıl oldu kanka, açtı mı?
Oğlum aynısı bu arada.
Ayakkabısı falan, ayakkabısını da buluruz.
Ay. Kadın Sinquiz diyordu lan. Nelerden nelerden döndük.
İşte good old days. Ama kadına yakışıyordu bir şey.
Kanka
Taşıyordu yani. Ben giymem ama kadın taşıyordu.
taşıyor muydu?
Yani.
Central Perk şunu alalım ne olur, seksen lira.
Buna seksen lira enayidir abi.
Doğru diyor, şundan alak, bu daha mantıklı.
Yani.
Viski bardağına benziyor yani.
Yani sen münafık olmuşsun.
Benim ben gel kanka gel. Sıkıştın mı kanka?
Evet, önüme kırdılar oğlum.
Bir ülkücü bıyığı. Kanka kaç.
Şimdi daha uzun oluyor bir kere.
Abi duydu galiba.
Yok kanka, duymadı yani.
Gel buradan yürüyelim.
Oğlum burası nereye gidiyor?
Köprü ya, burada ırmak kenarı ya da böyle bir şeydi en son.
Ha doğru şey tamam. Manavgat vallahi silmişim kanka kafadan.
Aman kanka silsen de bir şey kaybetmezsin yani.
Gerçekten ya. Hani beş yüz megabaytlık yer açıldı.
Bırak açılsın da fizik müzik bir şey ezberlersin.
Ne olduysa da zaten biz taşındıktan sonra olmadı mı? O deniz kenarını düzenlediler, onu yaptılar, bunu yaptılar.
Ee, öyle bir şeyler olmuş.
Hepsi de biz gittikten sonra oldu.
Evet.
Hani Şükrü Sözen'in böyle. Yani <laughs> gerçekten.
The fuck is economy?
O bilerek mi aday olmadı?
Gazi o kaçıncıydı zaten yani, kaç kere oldu?
Değil mi? Vallahi yirmi senedir falan orada yani, değil mi?
Bir de yeter yani.
Oradan mı geçtik?
Erdo.
İnşallah gözüküyor. Heh, gözüküyor tamam. Elim titriyor biraz ama.
Smoke'larını çok istiyorum.
Aha, belli oğlum zaten. Vallahi belli yani.
Ucube ya.
Bir de oturak.
Gıcık oluyorum. Lan.
Ben de böyle dedim. Aa, bir tane Arap geçti.
Lan.
<laughs> Çölüne dön Vahabi.
Ümit Özdağ damardan.
Ama harbi ya peşesi kelebekli ya ablacım.
Niye?
Yani yüz mahrem değildir. Mal mısınız ya? Hani diyor gerçek tesettür ya. Gerçek tesettür dediğin böyle hiçbir aklını belli etmeyecek kıyafetler giyip hani boynunu da kulağını da saracak şekilde başörtü takmaktır.
Abi.
Ne peçe takıyorsun?
Olay manevi değil mi?
Arap mısın yani?
Ben anlamıyorum yani.
Yani cahiliye devri ya. Nefret ediyorum böyle insanlardan ya. Arapların var soyu kurusun ya.
Cemal bunu peki.
Aa. Gönül sofrası.
Bilmiyorum.
Şu dayıyı da çek diye.
O, yok oğlum, insanları çekmiyorum o kadar. Her yakada oturan diğer tarafa Karşıyaka diyor. Mesela Karşıyaka ne taraf?
Evet bu arada ne taraf yani?
Hani ne taraf Karşıyaka?
Hani İzmir'de olsa belli hani mekanın adı Karşıyaka.
Ha. Aynen. Ama mesela neresi Karşıyaka, anladın mı?
Hangi kime göre yani?
Ha, kime göre? Diyor Karşıyaka'da oturuyorum. La kime göre Karşıyaka?
Ora nere bir? Sanırım o şey şu an bulunduğum konuma göre şey ediliyor.
Öyle de mesela biri o tarafta oturuyor. Biri mesela mezarlığın o tarafta oturuyor. Biz gözükmüyor.
Benim aklıma ilk şey gelir evet. Arkadan yine Nur gidiyor.
Evet, arkadan nur iniyor. Mesela Karşıyaka dediğinde ben Harbi.
Oğlum dayı bana çok değişik bak. Ne yaptım? Ha bundan.
<laughs> Şu an gözükmüyoruz bu arada.
<laughs>
Mesela bak.
Neyse gözükeceğiz.
Karşıyaka dediğinde ben ırmak tarafını ırmak tarafını anlarım.
Açıyı tuttursak. Aman bana ver ben tutayım. Evet ben de.
Hani çünkü biz e, o mezarlığın o tarafta oturuyoruz.
Evet.
Ama işte onlar da bu tarafa Karşıyaka diyor.
Mal kanka onlar bırak.
Ve bu arada ırmak tarafında oturanlar genelde zengin. Böyle e, baba parasıyla geçinen.
Haribo gibi falan.
Heh, yani e, baba parası yiyen, hiçbir yiyecek hedefi olmayan insanlar oluyor.
Adam tanımadı.
Ahmet Hoca burada mı?
Ahmet Hoca yeni arabasına binip gitmiştir belki, bilmiyorum.
O da iyi parayı buldu ha maşallah.
Ulan üstümüzden kast üstümüzden kastı o parayı ya, ben ona gıcık oluyorum.
Evet, biz ortası yarık sınıfta ders işliyorduk ya.
Babaannemin eliyle
Şimdi akademi açmışlar abi. Güneş Akademi.
abi şeyi koymuş. O nedir onun, sekreter mi oluyor bir şey oluyor ya.
Neyi? Ha, o şeyin karısı değil mi? Utku Hoca'nın karısı.
Aa, gıcık oluyorum abi.
Niye?
Sevmiyorum ben o kadını.
Ben o bir geçen yaz geldik ya.
Hı.
Geldim ya. Bir o zaman gördüm kadını.
Yazın mı geldik lan?
Başka bir zaman. Evet, Ağustos'ta geldik.
Kaçıydık?
Aramalardan bakarız. Seni en son o zaman aramışım kanka neredesin diye.
<laughs>
Yapar mısın lütfen yap.
Kanzi. Hayırdır? Bir sıkıntı mı var?
<laughs> Ateşin var mı?
<laughs> Ateşin var mı birader?
<laughs> Oğlum el kol hareketleri.
Sen sen bizim hatuna yürümüşsün.
Sizin hatun kim abi?
Bir şeyler olmuş.
<laughs> Vallahi tanımıyorum abi.
Duydun mu beni?
<laughs> Duydum abi.
Bana bak. Bir daha bizim hatunla seni görmeyeyim.
Tamam abi.
Duydun mu beni?
Tamam abi.
Tamam, adam ol.
Bir de Y kromozomu görünce çarpılanlar var.
Onlar gördük onu yolda.
Onlardan, onlardan, onlardan uzak durun abi. Bizim sınıfta da, bizim okulda da var. Sınıf, sınıfta demeyeyim.
Oğlum her yerde var ya. Bunlar grup olarak geziyor bir de üçlü beşli.
Değil mi? Oğlum bunları böyle mesela aileleri falan filan, tipleri falan da birbirlerine benziyor. Bunlar simülasyon hatası falan bence.
Oğlum Allah okumasını bilene insanların tipini bir böyle şey yaratıyor yani işaretli.
Değil mi? Mesela o gösterdiğin kız benim sana anlattığım bir kıza benziyor.
Al işte. Hepsi birbirine benziyor.
Hah yani. Hepsi aynı.
Ya da hepsi manyak aynı makyajı yaptığı için.
Aynen aynen. Saç tonları falan filan da aynı böyle.
Evet. Yani.
Hani sabrımızı sınamak için gönderilen kişiler diye yorumladım.
Organizmalar.
Gerçekten yani.
Amip bölünmüş amip.
<laughs> Gerçekten ya.
İkinci.
Gel.
Sen de kaç lan.
Gel gel. Gel gel.
Lanet olası.
Gel. Bak bana geldi, sana gelmedi. Ne oluyor oğlum ya?
Ula bu ne böyle? Her yer çocuk lan.
Gör.
Türemeyin artık ya.
Gerçekten <laughs> ya bak. Küçük çocuk severim.
Sevmem.
Ya bana bulaşmadıkları. La boşluk la. Oğlum yarısı çatlak falan, ne oluyor? Zaten rüzgar esiyor, biz uçup <laughs> gideceğiz ha, ben sana söyleyeyim. Ya herkes bize tükürüyor bugün ya, böyle bir hani kırmızı tofaş sürüyorsun ya, ne yapmış olabilirim sana?
Evet bu arada bir şey yapmıyoruz. Evet. Evet ama tişörte mi bakıyorlar acaba?
Oğlum senin tişörte bakıyor olabilirim.
Benim tişörtüm bu kadar.
Senin, senin tişörte bakıyor olabilirim.
O kadar mı ya? Dışarı bununla çıktığımda.
Dışını yenilemişler la sonunda. Oğlum yanındaki ne öyle? Lan ne yapmışlar?
Oğlum bu ne lan? Solaryum falan kurmuşlar. Şu, şu ne?
<laughs> Şu, şu ne kanka?
Solaryum diyorum. Nedir bunun adı?
Hayır şu şu.
Palyaço mu lan o? Şu ne?
Eşek ne? Ne olmuş Çocuklar etkinlik merkezi.
Kanka gel lan sırtlarını satayım. Yuuu, kitap okumuyorum.
Hayır kitap oyun çocuklar bir de biz çocuk değiliz ya. Bu ne oğlum?
Kitli mi? Kitli bu arada. Telden atlayacağız.
Nutuk Gazi Mustafa Kemal. O abi saygım.
Atamı koymuş ilk sıraya, ikon.
<laughs> Saygım arttı.
Aga bak.
Yanında Ahmet Arif.
Atamı ilk sıraya koymuş. Görüyor musun?
Saygım arttı abi vallahi saygım. Kimse oruç tutmuyorlar. Herkes bir şeyler yiyip içiyor vallahi.
Kanka inanan mı kaldı adam gibi?
Gev, ge, gevur dolu. <laughs>
Veletleri oyalamak için yapmışlar. Arkeolojik kazı.
Arkeolojik kazı. Ee, neyi keşfediyorlar?
Neyi kazıyoruz acaba?
Sümerlerin <laughs> Ha, Edebiyat Parkımıza hoş geldin.
Böyle tabletlerini falan hani.
La bunlar şiir okuyorlar bir ara.
He bunlar, ha şunlar.
Hmm.
Bir çalışıyorsa bir tarafımı açacağım.
<laughs> Oğlum bu ilk yapıldığı sene de çalışmıyordu ki.
O kadar. Tek tük çalışan vardı. Şu bir çalışıyordu.
Evet.
Onu da dinleyen yok zaten. Ben dalgasını açıyordum yani.
Hmm, yani. Mesela İstanbul'u dinliyorum falan.
Gözlerim kapalı falan.
Ve hani şiirler de böyle en hani popüler kültür şiirleri, anladın mı?
Evet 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 aynen ya.
Hani böyle. Hani anlatamıyorum Orhan Veli.
Ben bunu bilmiyorum ama. <laughs> Öyledir kanka sen diyorsan. Abi ters çeviriyorsun onu.
Hayır öyle tersindir kanka, biraz da böyle düşün.
Abicim. Geri geri. Backwards.
Biraz da böyle düşün. Belki sen tersindir.
Şunu da çekeyim.
Ve hani bir tane ırmak var, seksen beş tane köprü var oğlum Manavgat'ta.
Evet bu arada. Şuralara da bakayım.
Durmadan köprü var.
Wow. Çekemedim dur lan. Böyle de bir şey var.
Yani durmadan köprü.
Turist gibi hissediyorum. Hmm, bu mekanı da şey etmiyorlar çok.
Spartalılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği demiyor ki biz kıraathane işletiyoruz burada.
Yeah işte.
Bilmem ne derneği, Zart derneği, Zurt derneği.
Kıraathane. Anasını satayım. Gün boyu okey atıp yani tavla falan oynuyorsun.
Sana yemin ediyorum gözlerim böyle kaldı kanka. Ananı satayım. Aklım çıktı bu arada.
<laughs> Ben de korktum bu. <laughs> Şu çeşmeden su iç beş lira.
Yok kanka. Gözümü gözümü çekmiyordu kamera, keşke görseydi o an yani.
Klor, klordan. <laughs>
Bir anda pörtledi böyle. Anasını satayım, korktum.
Yanı böyle.
Fıtı fıtı diye aynen o ses efekti gerçek oldu.
Ve hani arkanızdan gelen insan sesini daha önce duyarsınız ama herif yanımızda bittiği anda <laughs> sesini duymaya başladı.
Evet bu arada. Değişik poştu bir. Abi tecrübeli hırsız mısın? Başvurunuz kabul edildi.
Evet, e, iyi günler Güneş Akademi'den arıyorum.
Başvurunuz kabul edildi.
Başvurunuz kabul edildi en kısa zamanda.
En kısa zamanda şubemizi... Şube mi diyeyim, banka mı bu?
Ay, şu, şubede, şubede. Hadi hadi ara ara. Açmazsa çok kötü olur ya. Numara gözükmesin inşallah.